Siz yapmış olduğunuz tasarımlarda yazılarınızı responsive hale getirmek için hala CSS medya sorgularını mı kullanıyorsunuz? Şimdi sizlere göstereceğim CSS fonksiyonu ile artık buna ihtiyaç duymayacaksınız. Haydi şimdi gelin birlikte komutumuzu inceleyelim. 1635 piksellik bir ekran çözünürlüğünde H1 etiketimizi incelediğimiz takdirde bunun 32 piksellik bir font size'a sahip olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Fakat bu ekran çözünürlüğü daraldığında ise herhangi bir değişiklik gördüğünüz üzere olmuyor. İşte tam bu noktada clamp fonksiyonunu devreye alacağız. Visual Studio Code'a gelerek H1 etiketim için kodlarımı yazmaya başlıyorum. Font size dedikten sonra burada clamp fonksiyonunu kullanmamız gerekiyor. Ön izlemesinden de gördüğümüz üzere 3 tane değer alıyor. Minimum değer, standart değer ve maksimum değer. Ben H1 etiketimi en düşük 24 piksel olarak tanımlamak istiyorum. Default değer olarak ise görünen genişliğin %4'ünü kullanacağım. Bunun için 4 VW değerini kullanıyorum. Son olarak maksimum 60 pikseli de geçmesini istemiyorum. İşlemlerimi tamamladıktan sonra kaydediyorum. Evet, şimdi kontrolümüzü gerçekleştirdiğimizde H1 etiketimizin maksimum 60 piksellik bir font size değerine sahip olduğunu görüyoruz. Ekran çözünürlüğümüz 1633 piksel. Bakın ben ekran çözünürlüğümü düşürmeye başladığımda textimin font size'ı da azalmaya başlıyor. Şu an 35.96 piksel değerindeyim. Bunu daha da küçülttüğümde minimum 24 piksele geldiğinde artık daha aşağıya bu değerim inmiyor. Çünkü minimum 24 pikselle ben bunu sınırladım. Evet arkadaşlar, böylelikle herhangi bir şekilde CSS medya sorgusu yazmadan clamp fonksiyonu sayesinde responsive bir şekilde textlerimizi oluşturabiliyoruz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Eğer videoyu faydalı bulduysanız like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Başka bir eğitimde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.